Evet, değerli izleyiciler, bu videomuzda gene arkadaşlarımızın hatırlatmaları, teklifleri üzerine sokak mikrofonlarına dikkat çekmek istiyoruz birinci madde olarak. İkinci maddemiz ki çoğunuz bunu seyretmişsinizdir. Bazı futbol yorumcularında kutuplaşma hastalıkları oluşmuş herhalde. E, yaparken ki açacağız bu konuyu. Ondan rahatsız olmuşlar, onu söylediler. Üçüncüsü, bütün yurt dışındaki vatandaşlarımızın arabayla, uçakla gidip gelirken yapmış, yapmış olduğu gümrüklerdeki ve havalimanlarındaki sıkıntıları, daha çok gümrüklerdeki sıkıntılarını dile getirmemizi söylediler. Mutlaka bunları birileri duyacaktır diye de ümit ediyorlar. Edirne Kapı'daki temizlik ayrıca bir veya temizsizlik ayrıca bir sıkıntı olarak şikayet edildi. Bu üç maddeyi yani şimdi işlemek istiyoruz. Sevgili izleyiciler, değerli vatandaşlarım, sokak mikrofonlarına dikkat edelim. Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz o seviyesizliği maalesef orada da görmek var. Elbette iç işlerinde değerli araştırmalar yapanlar da var. Seviyeli, kültürlü, mesleğini gereği gibi yapanlar da var. Ama daha fazlası seviyesiz, kültürsüz, insanları birbirine kutuplaştıran, nefret ettiren, acayip basit sorularla kendilerine reyting kazandıracak şekilde ama sonunu bile, yarını bile düşünmeyen, e, artık ben isimlendirmeyeyim ne kafa olduklarını, bu mikrofonlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yurt dışındaki vatandaşlarımız da bunlardan çok rahatsız olmalılar ki onlar da her gittiğimiz yerde, her görüştüğümüzde bundan hep muzdarip olduklarını ve şikayetçi olduklarını söylediler. Bu cazgırlar bu işi bile bile yapanlar da var. Bazen de safhane yapanlar ve hiçbir şeyden habersiz yurt dışındaki vatandaşlarımız da bunların tuzağına düşüyor. Onlara malzeme çıkartıyor. Malzeme oluyor daha doğrusu. Lütfen kimin sorusuna cevap vereceğimizi, kimin sorusuna cevap vermeyeceğimize yurt dışındaki vatandaşlarımıza da rica ediyorum. Biraz dikkatli olsunlar. Her mikrofona konuşulmaz ve konuşacağımız her şey bizi bağlar. Lehte veya aleyhte. Onun için düşünmeden de konuşmayalım. Bir soruyu sorana bakalım. Hani derler ya, gene bir atasözümüze örnek vereyim. Lafa bakarım laf mıdır diye. Söyleyene bakarım adam mıdır diye. Onlara da bakın biraz yani lütfen.
Diğer ikinci madde, işte insanlarımız sporu seviyorlar ve yorumcular da dinliyorlar. Ve orada şöyle bir tespitte bulunmuşlar. Bazı yorumcular milli takımın oluşturuluşunda işte yurt dışındaki Türklere ayrımcılık yapıldığını, işte bir avuç insanlar bir sürü oyuncuyu yurt dışından getiriyorlar falan diye teknik direktörü eleştirmişler. Bu da vatandaşlarımızı özmüş, haklı olarak kendileri de bir hesap yapmışlar. Onu bana getirdiler. Vatandaşlarımız derler ki teknik direktör milli takımı oluştururken milli kimliği olan Türk vatandaşlarını takıma almak zorunda. Ancak o yorumcu kardeşimize selam söyleyin. Arkadaşlarımızın teklifi bu. Birincilik takımlarımız on bir tane oyuncuyu, yabancı oyuncuyu oynatıyorlar ve böyle bir izinleri var. Peki yabancı oyuncuları milli takım antrenörü takıma alabilir mi? Alamaz. O zaman bir avuç yabancı, yurt dışındaki Türklerden oyuncu alıyor diye yorum yapacağınıza biraz beyninizi varsa çalıştırın. O zaman Futbol Federasyonu'na teklifinizi götürün der arkadaşlarımız. Yabancı oyuncunun sayısını azaltın ki milli takımı oluşturmak için dışarıdan mecburen yurt dışındaki Türkleri almak zorunda kalmayabilirsiniz. Almanızdan rahatsız değiliz. Seviniyoruz, hoşumuza gidiyor. Ama bunu ya suçluymuş gibi veya tarafgirlik yapılıyormuş gibi de teknik direktörleri yersiz suçlamanıza vatandaşlarımız yutmuyorlar. Bunu lütfen biraz daha onları da düşünerek yorum yaparsalar toplumumuz adına seviniriz. Zaten yeteri kadar kutuplaşma goygoycuları var. Bir de bunlar çıkmasınlar. Üçüncü madde gümrük kapıları. Bu tamamen yurt dışındakilerin gerçekten büyük problemleri. Ve zaman zaman kendimiz de duyuyoruz memlekete gittiğimizde. Adeta yabancı gibi davranılıyor. Şimdi şunu hatırlatayım ben arkadaşlar. Yurt dışından gelen insanlar turist değil. Onlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Turizm Bakanlığı'nın yapmış olduğu reklamlara bakıp da gelmiyorlar. Onlar evlerine geliyor. Onlar memleketlerine geliyor. Vatanlarına geliyor. Akrabalarına geliyor. Sevdiklerine geliyor. Tarlasına geliyor. Bahçesine geliyor. Denizine geliyor. Sahiline geliyor. Tarihine geliyor. Kültürüne geliyor. Dinine geliyor. Soydaşına geliyor. Kardeşine geliyor. Komşusuna geliyor. Anasına babasına geliyor. Bunu turistlerden ayıralım. Ha, ayrıcalık herhangi bir şey falan da istemiyor. Ama horlanmak gibi bir kutuplaşmanın girdabına ne siz girin ne buradaki vatandaşlarımız girmesine çanak tutulmasın. Oyunlara gelmeyin.
Uzun süre kapılarda bekletiliyorlar. Özellikle Bulgaristan sınırında ve Yunanistan, İpsala'da. Evet, devletimiz güzel girişimler yapmış. Devamlı her sene gidip geliyor, görüyorum yani. doksan tane kapımız var Kapıkule'de. doksan kapıda yani hiçbir şartta yarım saatten fazla insan beklemez. Ancak olay bununla bitmiyor. Sadece bizim doksan kapımıza iş düşmüyor. Karşı tarafta Bulgar'ın iki veya beş tane kapısı var. O kaç kişi gönderirse o doksan kapıya o kadar insan hizmet alabiliyor. Biz doksan tane kapı değil iki yüz doksan tane kapı yapsak o Bulgar sayıyı artırmadığı sürece bu böyle devam edecek. Ha, bunu vatandaş olarak tabii ki vatandaşlarımız çözemezler. Çünkü bunlar ülkelerin diplomasiyle çözmesi gereken olaylar. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin dışişleri yetkilileri umarım buna Bulgaristan'la da anlaşarak, yani Türkiye'deki gibi doksan tane değilse bile bir yirmi otuz taneye çıkararak, ki bunun süreci belli. Yazın değişik ülkelerden okul tatillerinin e, değişik olma sebebiyle taş çatlasa bir iki üç aylık en fazla bir yoğunluk olur. O yoğunluk döneminde hatta gerekirse karşı tarafın fazla kapılarının bile giderlerini üstlenerek yapması gönlümüzden geçiyor. Mesele insanlarımız oralarda ızdırap çekerek bir daha gelmeyelim dedirtilmesin. İnsanlarımızın artık fazla bağı kalmadı ülkemize. O devamlı taze kan gelmiyor. Ancak kendileri bütün, bütün meşakkatleri yenerek uçak veya arabayla oraya tekrar giderek bağlarını tazeleyebiliyor. Ama bunu da gümrüklerde beklete beklete bıktırıp vazgeçirme seviyesine getirirsek yazık olur. Nesillerimize bunu yapmayalım. Hem yöneticilerimizden bu konuda istirham ediyoruz. Hassas olmalarını umuyorum. Bu konuda hassastırlar. Yapacaklardır da. Ee, bize de bir şey düşerse mutlaka o konuda, yani yurt dışındaki vatandaşlar olarak biz de katkıda bulunuruz. Ama nesillerimizin kimliklerini, kişiliklerini, kültürlerini, değerlerini de tarayabilmesi için, tanıyabilmesi için, yaşatabilmesi için ülkemizle bağımıza ihtiyacımız var. Evet, diğer ikinci bir olay yine o hep haber diye sunulan o basit, seviyesiz haberci diye geçinenlerin yaptığı bir kışkırtma, bir kutuplaştırma hastalığı, zilleti.
Efendim, Kapıkule'de işte bilmem kaç kilometre her taraf pislik dolmuş. İnsanlar oraya bir iki saat bilemedin beş saatte geçeceğim diye geliyor. on beş saat beklerse eğer birçok ihtiyaçları var. Fakat bu en az elli yıldır, altmış yılı geçti yurt dışındaki insanlarımızın kalış. Ama en az elli yıldır arabayla aynı yollardan geçiyoruz. elli yıldır oradaki belediye mensuplarımız veyahut da yerel valimiz bunun için birçok tedbirler alabilir. Teklifimizdir. Bir saatlik duracağı yerde insan on beş saat durursa birçok ihtiyaçlar olacaktır. Ve bir de bunun yüz binlere varan sayıya hitap ettiğini görünce herhalde oraya yüz metreye konan bir tane çöp bidonu bunu karşılamayacaktır. Bunu herkes biliyor. Bu haberci burayı taşlamak yerine o idarecilere giderek Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, bakın orada vatandaşlar çok bekliyorlar. Çöp bidonlarını yüz metreye değil de her on metreye bir tane koyalım. Taş çatısı dedi ki üç ay bu ya. Tuvaletleri ona göre ayarlayalım. Yani çözüm üretelim. Elde olmayan çaresizliğe, çare bulmamanın duyarsızlığını bir de suçlayarak kapatmaya kalkmak mıdır bunun adı? Yoksa şuursuzluk mudur? Onu merak da ediyorum aynı zamanda. O zaman böyle insanlara bu belgeler verilmesin. Muhabirlik verilmesin. Ya muhabir almışsa bu televizyonun bir de genel müdürü var. Niye yapıyor bu haberi ya? Arkadaşlar gene önceki videoda söylediğim gibi bu televizyonların bu serseri davranışlarına. Değerli arkadaşlar, bu ülkenin hiç mi ya iki yüz tane üniversitesi var ya. iki yüz üniversiteden hiç mi başarılı bir çocuk çıkmıyor? Hiç mi bir şey icat eden çıkmıyor? Ya bunları haber yapın sana ya. Her gün kedi köpek olayı, her gün birbirini vurma olayı, her gün bilmem kavgası, sinir, öfke. Ya bizim insanlar hiç mi bir iş yapmıyor ya? Bu kadar mı kötüyüz biz? Niye bunları bizden saklıyorsun? Ha biz duyuyoruz. Yurt dışında bile ödül alan insanlarımız var. Onları bile duyamıyoruz ana haberlerde. Ya bu milleti biraz gururlandırın. Hani avutun uyutun demiyorum. Sadece gerçekleri anlatın. Olmayan şeyleri iğneyle kaza kaza, abarta abarta anlatmayın.
Biraz haberci olun, biraz seviyeli, biraz da kültür. Rica ediyoruz. Evet, bu meseleler halledilemeyecek meseleler değil. Bu meseleler büyük bir mesele de değil. Ama şunu da söyleyelim yani. Bunlar da bizi küstüremez. Biz ülkemize o kadar sevdalıyız ki hiçbir olay burada bizi yıldıramaz. Ha, zorumuza gitmiyor değil. Havalanında ben pasaportumla orada kuyrukta beklerken başka ülkenin vatandaşı pasaport değil, nüfus kağıdını göstererek geçiyor. Ama bunu niye bekletiyorsun? Güvenlikse o da güvenlik. Kolaylıksa öbürü de hak ediyor kolaylığı. Ya buralara biraz dikkat edelim. Eminim bunları çözeceksiniz. Başaracaksınız. Onun için de bu konuda fazla bir şeye girmiyorum. Bugünlük bu kadar yeter zannediyorum. Var daha birçok şikayetler var arkadaşlarımızın ama kısa kısa yapalım ki e, hepsi dinlenilsin. Dinlemesi de anlaması da kolay olsun. Umarım kırıcı olmamışızdır, üzücü olmamışızdır, sürçülisan etmemişizdir. Eğer sürçülisan olmuşsa affoluna. Niyetimiz samimidir. Ülkemize gelecek tehlikeler bizi delmeden geçemez. Ve bütün dertlerine, tasalarına biz her zaman ve buradaki yurt dışındaki vatandaşlarımız sahiptirler, taliptirler. Sadece iyiliklerine, güzelliklerine değil. Nedir zaten bizim türkülerimiz? Öyle seviyorum Türkiye'm demeyiz biz. Ölürüm Türkiye'm diyoruz ya. Niye anlamıyorsunuz? Anlamak mı istemiyorsunuz? Bu ülkenin kaymağını yiyenler seviyorum der. Şurası sever. Her tarafını sever. Ya buradaki insanlar ölürüm Türkiye'm diyor ya. Bunlara reva mı o yaptıklarınız? Lütfen duymayanlara duyuralım. Görevlilerimizden rica ediyoruz. Bu konulara biraz daha hassasiyet bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Umarım bizim çalışmalarımızda sonuç verecektir. Ve bir birliktelik oluşturulduğunda zaten heyet halinde bunlar hem yapıcı olarak hem de ülkemize sahip çıkarak hatalarımız hep beraber bizim hatalarımızdır. Biz özellikle yurt dışında olduğumuz için biz hemen bazıları gibi suçluysa bile suçlayamayız. Çünkü artık yurt dışındasınız. İçerideki olan her güzellik o ülkeyi temsil ettiği gibi e, kötülükler de temsil eder. Yani kötü temsil eder. Onun üstünü örtmeyiz ama onu tedavi etmemiz lazım. O üstünü örtme salaklığını göstermeyiz. Ama tedavi etme gayretini göstermek zorundayız biz. Onu örtelim demiyoruz. Ama birileri gibi tutup da onu böyle suçmuş gibi anti propagandayla da yaymak kesinlikle ona biz müsaade etmeyiz.
Evet, tekrar ediyorum. Bir elimize güneşi, bir elimize ayı verseniz de tıpkı Resulullah'ın Peygamber Efendimiz'in söylediği gibi ne imanımızdan, ne ülkemizden, ne vatanımızdan vazgeçmeyiz. Eğer bunu düşünenler varsa onlar vazgeçsinler. Biz ülkemizi de seviyoruz, insanlarımızı da seviyoruz, milletimizi de seviyoruz. Azıyla, çoğuyla, varıyla, yoğuyla. Hangi topluma, hangi kültüre ait olursa olsunlar. Çünkü biz kader birliği yaptık. Kaderli birliği yapanlara selam olsun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şikayetlerinizi bildirebilirsiniz. Varsa onları biz de devam ederiz ulaştırmaya. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.